Merhaba, bugün sizlerle Cool Lime yapacağız. Yaz için mükemmel bir içecek. Tarifini hemen veriyorum. Yapımı da çok basit. Şimdi önce 5 tane nanem var, taze nanem. Bunun yapraklarını böyle ayırıyorum. Bir kasemin içerisine koyuyorum. Şöyle. Kalın yerlerini almayacağız. Şöyle buralarını atalım. Şimdi yapraklarımı koydum nanelerimi bir kasenin içerisine. Şimdi bir tane limon alacağım. Bir limonun da şöyle kabuklarını sadece alacağım ama beyaz kısımlarını almayacağım. Dikkatli bir şekilde şöyle görüyorsunuz, bu şekilde alacağım. Beyaz yerlerini kesinlikle almayın. Evet. Şuralarını da alalım. Limonumun her yerini aldım gördüğünüz gibi. Sadece beyaz olan dış kısmı kaldı. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı şeker koyuyorum. Bunları güzelce ovalayacağız. Bunları güzelce ovuyorum. Nanenin böyle aromasını iyice limonla beraber karıştırıyorum. Böyle eziyorum. Limonata yapar gibi düşünün. Şimdi nanem iyice aromasını şekere verdi. Tam istediğimiz kıvama geldi. Böyle iyice ezdik. Güzel bir görüntü yok ama tadı çok güzel. 500 ml suyumu kasemin içerisine boşalttım. Şimdi bunun içerisine o soymuş olduğum limonu sıkacağım. Şöyle. Bunu alıyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar limon sıkıyorum içerisine. Evet, bu kadar yeter. Güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi bunu alıyorum. Bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. İçerisine herhangi bir tane girmemesi için. Şimdi bunların içerisine parçalanmış buzlarımı koyuyorum. Şöyle. Buzlarınızı güzelce kırın. Evet. Şöyle.